Kıymetli dostlarım, bayilerim, servislerim, tüm Olemak'a gönül vermiş, Semak'a gönül vermiş kullanıcılarımız, sevgili Semak çalışanları, bir Ramazan ayının da sonuna geldik. Bugün bayram. Bugün bayram. Evet, sevinçlerimizi, özlemlerimizi evlerin içinde yaşadığımız bir bayram yaşıyoruz. Kısmi kapanmanın arkasından, şöyle özetleyecek olursak, kısmi kapanmanın arkasından tam kapanma geldi, on beş günlük. on beş günlük kapanmanın içinde Semak, Türk çiftçisine, Türk köylüsüne, Türk orman köylüsüne ve tarıma, toprağa gönül vermiş herkese hizmet vermeye devam etti. Bayilerimizin faaliyetlerinin devam etmesi için elinden geleni yaptı. Evet, bugün bayram. Bugün bayram. Sağlıklı, sevgi dolu, mutlu, güzel bir bayram dilerim hepinize. Sağlıklı günler çok yakınımızda. Hepinizi gönülden sevgiyle kucaklıyorum. Bayramınız kutlu olsun.